Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde küçük bir harita yapımını göstereceğim. Ee, bir integer dizisi kullanarak basitçe bir harita nasıl yapılır bu videomuzda inceleyeceğiz. Oyun programlama sıfır sekiz diye bir proje açalım. Ee, önce bir class açalım. Class'ımızı, class'ımıza da tile, yani döşeme diyelim. Bunun için bize ne lazım? Resim, ee, alan lazım. Başka da bir şey lazım değil. Şöyle hemen ekleyelim namespace'lerini. Public void, e, public tile diyelim. Public void load content manager content eşittir texture eşittir content load texture tile bir diyelim. Ee, şu, şu aşamada size sadece basit bir, nasıl desem, basit bir harita yapımını göstereceğim. Ee, bundan sonraki videolarda harita yapımı, e, artı karakter artı yer çekimi ve karakterin harita üzerinde gezmesini anlatacağım. Yani işte duvarlara çarptığı zaman gitmemesini falan anlatacağım. Şimdilik kısaca bir e, harita yapmayı göstereyim. Sonraki videolarda onları ele alacağız. E, rectangle new rectangle diyelim. E, gelen rectangle bizim mevcut class'ımızdaki rectangle'a eşit olsun. Public void draw diyelim. Sprite batch, sprite batch. Ee, Sprite batch draw texture rectangle color nokta white dedik, white dedik, white dedim gülüm dedik. Ee, hemen liste ekliyoruz. Listeye de tile dedik. Tiles eşittir new tile tiles falan. Integer map eşittir new int. Hmm. Şöyle diyelim. sıfır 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 virgül dedik. Hmm. Şu şekilde yapalım. Hmm, dedik ve şöyle düzenleyelim de daha bir görüntüsü iyi olsun. Bunu dedikten sonra e, sıfırlar boşluk olacak. Birler ise e, haritanın döşemelerini oluşturacak. Ya da duvarlarını, taşlarını, artık her ne diyorsanız. E, bunun için bir for döngüsü oluşturalım. Int x eşittir sıfır, x küçüktür beş, x artı artı. Yine for, e, yine bunu beş diyelim. E, şimdi ne diyoruz buna? Bir tile oluştursun. T eşittir new tile.
T'nin load metodunu çağırsın. Content new rectangle, x koordinat istiyor bizden. X çarpı altmış dört diyelim, fazla küçük olmasın. Y çarpı altmış dört, altmış dörte altmış dört. Her şey altmış dört. Ve tiles'a da, listemize de bunu ekleyelim. Ekledik. Şimdi draw metoduna geçelim. For each tile t in tiles. For döngüsü gibidir. Bunda sadece koleksiyonları, daha doğrusu listeleri, dizileri daha kolay kullanabilirsiniz for each ile. <clears throat> Yani kullanacağınız class'ı e, ve sıradaki e, değişkenin ismini ve kullanacak listeyi veya diziyi istiyor bizden. T nokta draw deyip bitirelim işi. Yine for döngüsü gibi. For döngüsüyle yapmış olsaydık tek değişecek olan şey tiles'ın işte i değeri. Hemen şuradan resmimizi ekleyelim. Tile bir demiştik. Ve çalıştıralım. Aa, pardon. Şimdi ne yapıyorsun? Sprite batch begin, sprite batch end dediğimiz zaman e, haritamız yazıldı normal bir şekilde. Yani ben size başta demiştim, sıfırlar işte yol olacak, e, yol olmayacak, boşluk olacak, birler yol olacak demiştim. Onu da hemen yapalım. If diyoruz. E, bizim dizimizin adı neydi? Map. Map idi. Eğer bir ise ya da sıfırdan farklı ise, yani ileride kullanacağımız olan yöntem budur. Sıfırdan farklı ise diyeceğiz. Sıfırdan farklı ise şu şekli çıkart dedik. Hmm. Şöyle bir hatayla karşılaştık. Hemen hallettik. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, haritamız hazırlandı ve bitti. Bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.